Aslında bugün tarihi önemli bir gün kripto ekosistemi için. Çünkü Bitcoin'in blok zincir ağında bir güncelleme gerçekleşti bugün. Adı da Taproot güncellemesi. Bu güncelleme ile beraber aslında hep Bitcoin'e bugüne kadar hep altın 2.0, dijital altın gibi sıfatlar yakıştırılmıştı. Ancak Bitcoin'in ikinci defa gerçekleşti aslında bu güncelleme ile beraber aslında arkasında güncellenebilir bir blok zincir teknolojisi olduğunu da yeniden ispatlamış oldu. Bununla beraber ağa hem akıllı sözleşme özelliği hem de açık olan işlem çıktılarının daha gizli olması ve ağın daha güvenilir olması gibi pek çok özellik var. Bunlar da aslında bugün ve sonrasında yine kripto ekosistemini oldukça etkileyen bir gelişme. Ve aynı zamanda kripto ekosisteminde bütün dünyada yasaklamalar döneminin geride kaldığını görüyoruz. Yasaklamalardan sonra bütün dünyanın hem regülasyon hem düzenleme anlamında adım attığını görüyoruz. Geçtiğimiz Ekim ayında Amerika tarafından Bitcoin vadeli işlem ETF'lerine 3 tane onay gelmişti. 3 farklı şirketin gerçekleştirdiği onaya. Bu onaylarla beraber ne oldu? Kripto varlıklar yani Bitcoin ve kripto ticareti, kripto alım satım işlemi aslında geleneksel finansın içine entegre edilmiş oldu. Türev piyasalarda ilk adımı bunun gerçekleşmiş oldu. Ve bunun da etkisiyle beraber aslında piyasanın da kripto para piyasasının %40 oranında Bitcoin fiyatıyla beraber yükseldiğini görmüştük. Ve aslında bu sadece ABD ile de baş kalmadı. Avrupa, Rusya ve Hindistan'dan da aslında pek çok regülasyon adımlarının geldiğini görüyoruz. Avrupa Komisyonu bir bildirge yayınladı ve hem bütün çalışma ortaklarına, finansal regülasyon kurumlarına kripto ekosisteminde hizmet veren borsaları regüle etmeye dair bir çağrı yayınladı. Rusya tarafında ise hem kripto para madenciliği hem de kripto para alım satımı ve işlemlerini regüle etmeye dair bir duyuru geçildi. Hindistan, Çin'den sonra yani Çin'in kripto para ve hem madencilik hem de işlemleri konusunda yasaklamalarından sonra Hindistan bölgede lider konumuna gelmişti ve bir merkez üssü gibi konumlandırılmıştı. Geçtiğimiz dönemde de Hindistan tarafından da pek çok aslında yasak gelmişti. Ancak bu hafta içerisinde 15 Kasım'da yani yarın Hindistan tarafına da bir düzenleme gelecek. Yani devlet kurumları ile regülatif kurumlarla beraber oradaki var olan borsalar karşılıklı bir oturup düzenleme gerçekleştirecekler. Finansın kalbi Amerika ve Amerika'da aslında yine beklediğimiz başka bir düzenleme de var. O da kripto ekosisteminde kullanılan yani kripto dolar olan stable coinlerin düzenlemesine dair Başkan'ın Finansal Çalışma Komitesi'nden bir rapor gelmişti. Bu maksatla da aslında stable coinlere bir banka gibi, bir banka mevduat fonu gibi işletmeye dair bir önerge sunuldu ama bu şu anda kesinlik kazanmadı. Buna dair çalışmalar devam ediyor.
Eylül ayında El Salvador'un biz Bitcoin'i yasal para birimi olarak kabul ettiğini görmüştük. Ancak Kasım ayında bu sefer Amerika'nın kalbinde Miami'de bir Miami Coin başlatılacak ve bunun stake'i başlatılacak belediye tarafından. Ve bu stake ile beraber de aslında Miami'de yaşayan vatandaşlara dijital cüzdanlar üzerinden Bitcoin getirisi sağlanması hedefleniyor. Dolayısıyla regülasyon manasında oldukça güzel gelişmeler var ve gitgide bu regülasyonlarla beraber aslında kripto ekosisteminin geleneksel finansla entegre olduğunu göreceğiz. Türkiye tarafında ise yükselen bir yatırımcı kitlesi var ve yatırımcı kitlesinin de aslında hem dijital okuryazarlığının hem de finansal okuryazarlığının geliştiğini görüyoruz. Merkeziyetsiz finans alanında en çok yatırım yapan ülkeler arasında ilk 20 ülke arasında 13. sırada yer alıyor Türkiye. Bu da aslında bizim yani vatandaşlarımızın gerçekten kripto okuryazarlığını geliştirdiği ve akıllı sözleşmeler üzerinden bankacılık ürünlerinin ve finans ürünlerinin kullanılması gibi pek çok konuda yeterli olduğunu gösteriyor. Madem bugünün konusu uzay, aslında uzaylı ve kripto ekosistemine dair de bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Kripto madenciliğinin nasıl yapıldığı ve enerji tüketimi veya işte proof of work veya proof of stake gibi aslında tartışmalar hep bir ikili ayrım getirdi kripto ekosistemi için. Ancak biz bu enerjiden ziyade Bitcoin madenciliğinin uzayda da daha önce gerçekleştirildiğini gördük. Miner One isimli bir madencilik şirketi var. O madencilik teçhizatlarını uzaya göndererek stratosferde bir Bitcoin madenciliği işletimi başlatmıştı ve başarıyla gerçekleşmişti. Bu deneysel bir çalışma şu an için. Ama bundan sonra hem uzayı, hem Metaverse'ü, hem de kriptoyu, hem de kripto madenciliğini çok daha farklı bir gözle göreceğimizin de göstergesi aynı zamanda.